Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, İzzi kitabı çalışmaya devam ediyoruz. Arapçada sarfın en önemli kitaplarından bir tanesi. Ve nakıs fiilleri çalışıyorduk. Nereye geldik? El emru minen nakıs. Nakıs fiillerin emrine geldik. Tabi emri hazırı anlıyoruz. Emir derken nakıslarda emir. Nakıslar sonu illetli olan fiillerdi. Rama, yermi gibi, gaza, yavzu gibi, haşiye, yakşa gibi. Evet, vel emru minha. Bunlardan emir nasıl gelir? Uzu. Bakın uzu, uzuva, yine uzu, uzi, uzuva, uzune şeklinde gelir. Burada bakın bunları, bu kalıpları aslında ezberlemek gerekiyor. Çünkü diğer bütün nakıs fiillerin emrini yaparken bunlara ne yapmış olacağız? Benzeteceğiz. Bu kalıpta çekmiş olacağız. Şimdi mesela uzuyu nasıl elde ettik? Muzari fiilin tabii ki meçhul kalıbından elde ettik ki muzari fiilin meçhul kalıbı nasıldı? Tevzu şeklindeydi. Tevzu. Peki burada emir yaparken baştaki t'yi atıyoruz, değil mi? Baştaki t'yi atınca geriye ne kalıyor? Okuyamayacağımız bakın G, Z ve vav kalıyor. Harekesi nasıl? Şu şekilde cezimdir. Ve bunu okuyamayacağımız için başına ne getiriyoruz? Bir hemze getiriyoruz. O hemzeyi getirirken de neyi esas alıyoruz? Ortadaki harekeyi esas alıyoruz. Bu ortadaki hareke nedir? Cezimdir. O halde başa nasıl bir hemze geliyor? Başa ötreli, yani dammeli bir hemze geliyor. Bakın bu hemze bizim eklediğimiz hemzedir. Peki işlem bununla bitiyor mu? Hayır. Sonu bakın emir olduğu için sonundaki ne olması lazım? Sonundaki illet harfinin de düşmesi gerekiyor. Sonundaki illet harfi düşüyor ve geriye ne elde ediyoruz? Uzu'yu elde ediyoruz. Evet, uzu savaş manasında, yani gazveden geliyor. Savaş manasında emirdir. Demek ki normalde fiilin sonunda bir vav vardı. O vav artık düşecek. O vav düşecek. Bu şekilde bir emir hazırı elde edeceğiz. Peki tesniyesinde de Aynı işlemi orada da yapıyoruz. Peki tesniyesinde vav düşüyor mu? Hayır, tesniyesinde vav düşmüyor. Çünkü burada bakın tesniyeyi de şöyle aşağıda hatırlarsak tevzu vani, değil mi? Tevzu vani. Burada düşen nedir? Burada düşen şimdi sonunda illa bir şey düşecek. Ve yine yukarıdaki gibi söylersek önce t'yi attık. Bu nasıl kaldı? Cezimli kaldı. Şu şekilde. Ardından başına bir hemze ekledik. Ortadaki işte ötreyle uyumlu olarak uzuvani diyelim. Uzuvani. Peki işlemimiz devam ediyor. Sonra sondaki bakın sondaki nun da düşecek. Dolayısıyla geriye uzuva kalacak. Uzuva. Burada tesniyede illet harfinin düşmeme sebebi sonunda nun olup o nunun düşmesidir. O nunun düşmesidir. Peki emri hazırını yaparken de yine fiilin işte hatırlayalım. Fiilin cemi müzekker halini neydi? Tevzune. Şu şekilde tevzune, değil mi? Peki ne oluyor burada? Tevzune. Yine baştaki hem şeyi t'yi atıyoruz ve okuyamayacağımız için sonuna ne getiriyoruz? İşte başına, sonuna değil de başına hemze getiriyoruz. Yani yukarıdaki işlemin aynısı. Peki burada da yine sondaki nunu düşürüyoruz. Sondaki nun düştüğü için geriye ne kalmış oluyor? Geriye vav kalmış oluyor. Peki cem müenneste de tevzine idi fiilimiz. Yani tevzuvine değildi. Dolayısıyla burada da aynı işlemi, yani yukarıdaki gibi başındaki t'yi atarak geriye bakın egzine kalıyor. Ondan sonra başına ne ekliyorduk? U ekliyorduk ve uzine oldu. Ardından sonundaki harfi düşürmemiz lazım. Çünkü emir ne demek? Cezim halinde demek. Sonundaki işte o bakın şurada nun düşünce geriye ne kalıyor? Uzi kalıyor. Peki bunun müennesin tesniyesinde şeyle hiçbir farkı yok. Yani diğer bütün fiillerde olduğu gibi müzekkerle aynı tevzuvani, burada aynı işlemi yaptık. Uzuva oldu. Peki bunun cem-i müennesinde ne söylüyoruz? Cem-i müennesinde bakın şu kısım Yani cem müzekkerle bir yere kadar aynı. Bir yere kadar aynı. Peki nereden sonra değişiyor? Çünkü cem-i müennes de tevzunedir. Yani aynı cem müzekker gibidir. Tevzune. Burada fiilin aslında ne var? Gazeve. Gazeve var. Ve buradaki vav fiilin aslında olan vav. Yani biz bunu tevzune şeklinde de okuyabiliriz. Ne gibi? Tensurne. Zaten bunu cezimle okumakla hareketsiz okumak arasında bir fark yok. Peki bunun nunu düşüyor mu? Cem müenneslerin nunu düşmez. O yüzden şurada nununu ne yapamıyoruz? Düşüremiyoruz. Cem müenneslerin nunu düşmüyor. O yüzden nasıl geldi? Bakın uzune şeklinde geldi. Sadece bunda bir müdahale yok sonuna. Evet, sonuna bir müdahale yok. Peki bu uzunun yani gaza yevzu onun çekilmiş hali. Bir de irmi var. İrmi bu da rama yermi fiili ve bunun da çekimlerinde çok farklı bir şey var mı? Yok. Aynı işlemi burada da yapmış oluyoruz. Ne yapıyoruz? Evet, fiilin muhatap çekimini alıyoruz. Termi, sen atıyorsun. Peki burada T'yi düşürdük. R cezimli oldu. Ve bunu okuyamıyoruz. O yüzden başına bu defa esreli bir hemze getiriyoruz. Neden esreli bu? Çünkü ortadaki hareke esreli. O yüzden irmi kaldı ve cezim, emir cezim halinde olduğu için sonundaki o illet harfini de atıyoruz. Yani şu y'yi de atıyoruz. Geriye bakın irmi kalıyor. Peki bunun muzarisinin tesniyesinde ne diyorduk? Termiyani. Termiyani. Dolayısıyla burada da ne yaptık? Baştaki t'yi attık. Geriye ne kaldı? Okuyamayacağımız. Çünkü cezimle başladığı için okuyamıyoruz. Okuyamayacağımız rmiyani gibi bir ifade kaldı. Sonra onun da başına i'yi getirdik. İrmiyani ve sonunda nunu düşürdük. O zaman ne olacak? İrmiya şeklinde gelecek. İkiniz atın. Değil mi? İrmiya. Peki bunun ceminde, cemi müzekkerinde yani ne diyorduk? Termune diyorduk. Baştaki R'yi, T'yi attık ve okuyamıyoruz. Çünkü son başta cezimle başlıyor. Ve onun başına yine o hemzemizi ekledik. Ardından sonundaki nunu düşürdük ve geriye Ne kaldı? İrmu kaldı. Yani vav yine duruyor. İrmu. Peki bunun müennesinde ne diyoruz? Müennesinde termine, değil mi? Termine idi. Baştaki t'yi attık. Okuyamıyoruz. Sonra yine aynı işlemi burada da aynı şekilde yapıyoruz. Ve sonundaki nunu düşürüyoruz. Müfret müenneste nunu düşürüyoruz. İrmi kalıyor. Peki bunun müennes tesniyesiyle müzekker tesniyesi yukarıdaki gibi aynı mıdır? Evet, aynıdır. Şimdi geldik bunun cemi müennesine. Aynı işlem bakın yukarıdaki gibi. Bunları da ne yapacağız? Ezberleyeceğiz. Neydi bunun cemi müennesi? Cemi müennesi bunun termune değil. Bunun cem müennesi termine. Bakın termine şeklinde geliyor. Termine. Ve biz burada yine t'yi atmışız. Ve şöyle bakın irmine yapmışız. Sonda ne oldu? Nun düşebiliyor mu? Hayır. Cem müenneslerde nun emir halinde bakın düşemiyor. Dolayısıyla bunun emrinde ne dedik? İrmine dedik. Yoksa şu müfret müennesinde ne oluyordu? Düşebiliyordu. Demek ki bakın bunları ezberleyeceğiz. İrmi, irmi şeklinde, irmi, tesniyesinde irmiya. Bu ne oldu? Mesela ihdi, değil mi? İhdi gibi. O da hidayet et manasındaydı. Çoğulunda irmiyu değil, irmu. Peki müennesinde irmi, tesniyesinde irmiya, ikiniz atın, değil mi? Peki cem müenneslerde irmine şeklinde söylüyoruz. Peki bunun bir çekimi daha var. O çekimi de hangisidir? Hangi kalıp? Yakşa veya yerda. Evet, o kalıpta da aynı işlemleri yapıyoruz. Gösterelim. Önce fiilin kendisini hatırlayalım. Radiye yerda ve bunun muhatap çekimini alıyoruz. Ne? Terda. Değil mi? Terda. Burada t'yi atacağız. Geriye okuyamayacağımız bakın bir cezim kalacak. Okuyamayacağımız cezim ve sonra onun başına yine esreli getiriyoruz. Çünkü ortası üstünlü ve esreli olduğu zaman ne yapıyorduk? Başa esreli bir hemze getiriyorduk. Ve emirde mutlaka sonuna bir işlem yapmamız gerekiyor. Sonunda Eğer illet harfi varsa o illet harfini mecburen atacağız ve irda onu elde edeceğiz. İrda. Peki bunun tesniyesinde terdayani değil mi? Terdayani ve burada ne oluyor? Yine T atılıyor. T gittikten sonra okuyamayacağımız bir cezim kalıyor. Ardından başa okuyabilmemiz için hemzeyi ekliyoruz ve sonra da sonundaki nunu düşürüyoruz. O zaman geriye ne kalmış oluyor? İrdaya. İkiniz razı olun şeklinde. Peki bunun cemisinde ne diyorduk? Terdavne. Terdavne. Siz razı oluyorsunuz. Terdavne. Ne yapıyoruz? T'yi atıyoruz ve sonra şöyle başa ne getiriyoruz? Hemzeyi getiriyoruz. Peki ardından o sonundaki nunu da düşürüyoruz ve irdav kalıyor. Cemi olduğuna işaret etmek için de sonuna bir elif gelmiş. Peki bunun müennesinde yine ne deniyor? Terdayne, yani sen ey kadın razı oluyorsun ve aynı işlemleri tekrar bu fiil içinde yapmış olalım. Ve sonunda bakın nun ne olacak? Düşecek ama geriye y kalacak. İrday. İrday, ey kadın sen razı ol şeklinde emirdir. Peki bunun tesniye müzekkeriyle yani tesniye müennesi aynı. İrdaya. Peki cemi müennesinde cem müennesinde ne gelecek? Bakın bu terdayne aslında cemi müennesiyle aynı gözüküyor. Ama biz bunun farkını emirde ortada göreceğiz. Emirde irdayne. Çünkü bunun müfret müennesi terdayne idi. Fakat müfret müennesindeki nun düşebiliyor sonunda. Ama cem müennesindeki nun düşemiyor. Dolayısıyla irdayne kalıyor. Evet, irda, irdaya, irdav, irday, irdaya, irdayne şeklinde. İrdayne. Peki bunu da bu şekilde bakın nakıs fiillerin üç farklı formu, üç farklı Şekli birisi gaza, yevzu, sonunda vavlu olan, onun emri uzu idi. İkincisi rama yermi, sonunda y var. Onun emri neydi? İrmi. İrmi değil mi? Ve bir de radiye yerda veya haşiye yakşa, onun emrinde de ne diyoruz? İrda veya ihşa şeklinde söylüyoruz dedik. Peki devamında ne diyor? فَاِذَا اَدْخَلْتَ عَلَيْهِ نُونَ tevkid. Eğer tekit nunu eklersen o zaman uidetil lamul mahzufe, hazfedilen lam geri gelir. Lam derken yani sondaki harf diyor. Fekulte ne dersin? Uzuvenne. Bakın normalde bu vav yoktu değil mi? Uzu. Ama bu vav ne yaptı? Geri geldi. Uzuvanni. Bu zaten tesniyede vardı bu. Yine irmiyenne. Bakın bu y geri geldi. Normalde irmi idi. İrmiyanni şeklinde gelir. İrdayenne, irdayani şeklinde tekit nunu bu mana olarak kesinlikle yap, kesinlikle savaş, kesinlikle at gibi bir manaya geliyor. Dedik bu tekitle ilgili bu kadar vermiş. Yani çok detaya girmemiş. Ve burada kalalım. İsmi fail, ismi mef'ulü de gelecek bölümde inşallah okuruz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.